Merhaba gençler, ben Yetkin Hoca. Bugün 11. sınıflar için okul sınavına hazırlık olsun diye birkaç tane eşitsizlik ve denklem sorusu çözmüş olacağım. Başlayalım. Bu tip eşitsizlik sorusu olduğu zaman ilk dikkat edeceğimiz kısım denklemin sağ tarafı 0 olsun. Yani sıfırı görmemiz şart. O halde bu tip sorularda yapacağımız şey çözüm kümesini, yani çarpanlarını bulmak ve tablo oluşturmak. Peki paydaya baktığımız zaman sizce x kare artı 1'i 0 yapabilecek bir reel sayı var mı? Yok. Demek ki o halde hocam bu ifadenin bizim için hiçbir anlamı yok. Direkt üstteki ifadeyi çarpanlarına ayırırsam eksi x'e x de ayırdığımı düşünüyorum. Çarpımı eksi 16, toplamı da artı 9 olacaksa eksi 6'ya artı 3 yazsam bakalım sağlaması doğru mu? Çarparsam artı 6x artı 3x toplam 9x'i verdi. Demek ki çarpanlarını doğru ayırdık. O halde bizim bu sorudaki ifademiz x eksi 6 çarpı eksi x artı 3 gelmek zorundaymış. Yani bizim buradaki kökümüz bir tanesi 6 olacak. Diğer kökümüz de 3 gelecek. Yani 3 ve 6'yı yazıyorum. 6 yazarsam 0 olur. 3 yaparsam 0 olur. İşaretimizin baş katsayısının önünde eksi olduğu için eksiyle başlatıyorum. Her kök geldiği zaman işaret değişti. Tabii çift katlı kök olmaması lazım. O halde sorulan sorumuz ne? Sıfırdan büyük eşit olması. Peki arkadaşlar 3'e 6 kapalı aralığı mı yoksa 3'e 6 açık aralığı mı? Buna dikkat edelim. Eğer eşitlik varsa kökleri dahil ediyoruz. 3'e 6 açık aralığı değil, kapalı aralığını işaretledik. Aman dikkat, matematikte hiçbir zaman paydamız 0 olmaz. Eşitlik olsa bile paydayı 0 yapan değer olsaydı onu elemek zorunda kalacaktık. Şimdi diğer soruya bakalım. Denkleminin reel kökü olmadığına göre demiş. Demek ki o halde bu cümleden biz ne anlayabiliyoruz? Diskriminantının sıfırdan küçük olması lazım. Hemen b kare eksi 4ac, bizim bu soruda a dediğimiz sayının 1 olduğunu, b'nin m artı 1 olduğunu, c'nin de 1 olduğunu düşünürsem direkt b kare eksi 4 çarpı a çarpı c'nin sıfırdan küçük olduğunu görürüm. Demek ki o halde burada uzun uzun işlem yapmamıza gerek yok. M artı 1'in karesinin 4'ten küçük olduğunu görebiliyorsam demek ki o halde hocam m artı 1'in sayısal değeri 2 ile eksi 2 arasında olmak zorunda. Peki bize m'yi sorduğu için her taraftan 1 çıkartırsam 1 ile eksi 3 arasında biz değerlerden bahsediyoruz. Buna göre m'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamını sorduğuna göre eşitlik yok. Dikkat! Eksi 2 var, eksi 1 var, bir de 0 var. Bu üçünün toplamına bakarsam cevabımız E seçeneği gelecektir.
Problem tarzı bir soru olmuş. Ahmet Bey işe gitmek için farklı iki yol kullanmaktadır. Birinci yolu vermiş, ikinci yolu vermiş. Demiş ki birinci yol ikinci yoldan kısa olduğuna göre. Yani o halde birinci yol küçüktür, ikinci yol demem lazım. Yapacağım işlem artık ortaya çıktı. 4x artı 10 küçüktür. Eşitlik yok. 3x artı 166'ymış. Hepsini bir tarafa atalım ki çünkü denklemimizin bir tarafının sıfır olmasını istiyorduk. O halde buradan gelen ifademiz x kare artı x eksi 166. 10 çıkartırsam eksi 156 olduğunu görmüş olurum. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırdığım zaman ne geleceğini görüyorum. X'e x dersem büyük olan artı olacağına göre artı 13'e eksi 12 dersem sağladığını görürüm. Demek ki bizim x'imiz ya eksi 13 gelecek ya da 12 gelecek. X'in alabileceği en küçük değeri sorduğu için de eksi 13'ü işaretlemiş olacağız. Aynı eşitsizlik sorularını grafik üzerinden sormuş olursa ne yapmamız lazım? O halde hocam burada fonksiyonun kökleri kimdir? Eksi 1 ve 1'dir. Ama dikkat ediyoruz. 1'de herhangi bir geçiş var. Artıdan eksiye geçiş var ama eksi 1'de bir geçiş yok. Artıyken hala artı. Yani teğet olduğu için eksi 1'e biz ne dememiz lazım? Çift katlı kök dememiz lazım. Denklemin başında bir de 2 eksi x vardı. Bu ifadenin kökü 2 gelir. Fonksiyonun kökleri de eksi 1 ile 1'di zaten. O halde eksi 1'i, 1'i ve 2'yi yazıyorum. Aman dikkat. Eksi 1'in teğet olduğu için çift katlı kök olduğuna dikkat ediyorum. O halde 2 de versem 0, 1 de versem 0, eksi 1 de versem 0 olacaktır. Ama soruda eşitlik istemiyor. Ona dikkat edelim. O halde hocam artı ile mi başlayacağız, eksi ile mi başlayacağız? O halde değer verelim mesela. 2'den büyük bir sayı verdiğimiz zaman fonksiyonumuzun cevabı ne olmak zorunda? Negatif olmak zorunda. Peki 2 eksi x'te 2'den büyük bir değer verirsem burası negatif olmak zorunda. Demek ki o zaman bizim başlangıcımız artı olacak. İşaret değiştiriyorum. İşaret değiştiriyorum. Çift katlı köke geldiği zaman aynı artı olaraktan devam ettiğini gördüm. İsteyen iki defa değiştirdim, yine artıya döndüm diyebilir. Sorulan sorumuz ne bizim için? Negatif olması. Yani bizim için sağlayan tek sayımızın 1-2 açık aralığı olduğuna dikkat çekiyoruz. Eğer soruda oradaki soru küçük değil de küçük eşittir olsaydı işte o zaman çok daha güzel bir soru olurdu bence. Buna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Tamam, bu soruda yine 1 ve 2 var, doğru, ama artık eşitlik de olabilir. Yani biz x yerine 2 yazdığımız zaman cevap 0 oluyor. Eşitlik var. Demek ki köşeli parantez. 1 yazdığımız zaman da 0 oluyor. Köşeli parantez. Ama çoğunun yapacağı hata şu olur. Arkadaşlar sadece bu araya göre bakıyoruz ama eksi 1 yazdığımız zaman da 0 yapmıyor mu? Demek ki o halde biz buraya eksi 1 noktasını da eklemek zorunda olurduk. Ne zaman? Eşitlik olsaydı. Bu tip sorulara lütfen dikkat ediniz. Şimdi 28. soruya geldik. Burada sorulan sorumuz ne? Yine demek ki uyarıma Eşdeğer bir soru olmuş. Eşitlik var. Aman dikkat. Paydamızın kesinlikle sıfır olması yasak. Eşitlik olsa bile matematikte hiçbir zaman paydamız sıfır olmuyordu. O halde mesela şıklardan gidebilirsiniz. Hocam G'de 0 yapan sayı kimdir? 1'dir. Demek ki o zaman 1 kesinlikle bizim bir elemanımız olmamalı. Yani test çözerken bu tip eleme yöntemini yaparsanız işiniz kolaylaşır. Mesela C şıkkında 1 var. D şıkkında 1 var. Doğru mudur? Bu ikisini hemen eleyebiliriz. A, B ve E'de bunlar yok. O halde yine ben denklem çözmek istemiyorum, hocam çarpanlara ayırmak istemiyorum diyen varsa şıklardan soruyu çözebilir. Mesela hangi sayıyı deneyeceğiz arkadaşlar? Dikkat edelim. Mesela A ve B'de 2 sonsuz, 2 sonsuz ortak. Onda bir sorun yok. Birler açık aralık. Onda bir sorun yok. A'da eksi 3, eksi 4, eksi 5 yok. Ama B'de eksi 3, eksi 4, eksi 5 de var. Demek ki o halde benim ilk deneyeceğim şey eksi 3. Bakalım x eşittir eksi 3 için soru sağlıyor mu? F eksi 3'ün sayısal değeri nasıl bir şey olmak zorunda? Negatif olmak zorunda. G eksi 3'ün değeri de negatif olmak zorunda. İki tane eksiyi birbirine bölersem pozitif olur mu? Olur. Ama bizde istenilen sorumuz ne? Negatif veya sıfır olması. Demek ki eksi 3 yaparsam cevap pozitif geliyormuş. O halde Bursa seçeneği de gitmek zorunda. Aynı mantıkla E seçeneği de gider. Cevabımız A kalacaktır. İsteyen tek tek F için ve G için tablo oluşturabilir. Yani burada yapacağımız şey F için oluşturacaksam eksi 2 ile 2 aralığını eksi artı eksi yaparım. G için oluşturacaksam bir değeri için birden büyük olursa artı, birden küçük olursa eksi yaparım. İkisini ortak tek bir sayı doğrusunda gösterirsem daha da rahat bir şekilde bunu görmüş olabilirsiniz. 26. soruyla dersimizi bitirelim. Arkadaşlar eşitsizlik konusunda yapılacak en büyük ve en kötü hata şu olur. İçler dışlar çarpımı yapmak veya sadeleştirmek. Kesinlikle bu yasak. Denklemin bir tarafının hep sıfır olması lazımdı. O halde yapacağımız şey, ben 12 bölü x'i sol tarafa alıyorum. Denklem ne oldu arkadaşlar? X artı 1 eksi 12 bölü x büyük eşittir 0. Şimdi oldu. O halde şu ifadeyi biraz toparlamak gerekirse payda eşit diyorum. O halde x kare artı x eksi 12 bölü x büyük eşittir 0 geldiğini gördüm. O halde yapacağım şey artık basitleşti. Şıklardan da gidebilirsiniz. Bu soru çok karışık olmadığı için çözelim. Çarpandan ayırdığımız zaman x'e x geldi. Artı 4'e eksi 3 geldiğini gördüm. Demek ki bir tane kökümüz eksi 4 olmak zorundaymış. Bir tane kökümüz 3 olmak zorundaymış. Ve paydadan dolayı da bir tane kökümüz ne gelmek zorunda? 0. Ama benim uyarım, eşitlik olsa bile bir sorunun cevabının paydası 0 olamayacağı için 0'a bir ünlem koyuyorum. 3 de versem sorun yok. Eksi 4 de versem sorun yok. Çünkü bunlar pay kısmını 0 yapıyor. O halde Üstteki ifademiz artılı, alttaki ifademiz artılı. Artı, eksi, artı, eksiyi koyduğuma göre bize pozitif veya 0 olduğu yerleri sormuş. Yani bu taradığım yerleri nasıl yazmam lazım? Eksi 4 kapalı aralığı, 0, aman dikkat 0 açık çünkü 0 yapamıyorduk. O halde 3'ten sonsuza E seçeneği olacaktır. Şimdiden sınavda hepinize başarılar, kolay gelsin.